Arkadaşlarım merhabalar. Oran orantı konusunda ne yapıyoruz? Orantıyı üç parçaya ayırıyoruz. Doğru orantı, ters orantı ve ikisinin karışımı olan bileşik orantı. Yani bir sorunun içinde hem doğru orantı hem ters orantı varsa buna bileşik orantı deniyor. Peki bileşik orantı soruları nasıl okunur? Kurulumu nasıl yapılır ve nasıl çözülür? altı kişilik bir işçi grubu. Günde sekiz saat çalışıyor. on beş gün çalıştıktan sonra iki yüz kırk metrekarelik halı dokuyorlar. Birinci parçamız bu. Yani altı kişilik işçinin şimdi yaptığı işi öncelikle yukarı yazmalısınız. İşler yukarı yazılacak. Buraya birinci grup, buraya ikinci grubun çalışmalarını yazacağız arkadaşlar. Birinci grubun yaptığı iş iki yüz kırk metrekarelik bir halı dokumak. Bunun için altı işçi çalışmış, günde sekiz saat ve on beş gün boyunca. İşçi sayısı, saat ve gün sayısı da aşağı yazılacak. Sonra da soruyu soracaklar. Bununla bir şeyi kıyaslamanız lazım. Yani bu altı kişilik takım günde bu kadar çalışıp bu kadar halı yaptıysa diğer takımı da karşısına yazacağız. Diğer takımda on altı kişi var. Kişiler aşağı. Günde dokuz saat çalışmışlar. Bu da aşağı çarpı durumunda. Ve beş gün boyunca çalışmışlar. Ve yukarıya kocaman bir X. Neden? Kaç metrekare halı dokudular? Bak, işler yukarıda. Burada iki yüz kırk metrekare. Burada bilinmiyor. Bunun için yapılan çalışma, kişi sayısı, gün sayısı hepsi aşağıda. Bu saatten sonra sıkı bir şekilde sadeleştirme yapmamız gerekiyor. İşin içinden çıkabilmemiz için. Şu şekilde de sadeleştirme yapabilirsiniz. Bu sayı bunun üç katı. Yani burada üç kaldı. Bu beş gitti. Bu on beş de öldü. Hı? Bak, buradaki on altı bu sekizin iki katı. sekizi tamamen öldürüyorsun. Bunu öldürüyorsun. Burada iki kalıyor. Daha sonrasında bu dokuz çarpı iki on sekiz. Tesadüf bu da on sekiz. Bakın gördünüz mü? İkisi de on sekiz on sekiz oldu. Eğer ki paydalar bunlar on sekiz on sekiz bunlar on sekiz ise yukarının da eşit olması gerekir diyeceksiniz. Hiç vakit kaybetmeden buradan x'i de iki yüz kırk metrekare bulacaksınız. Bu takımda ne yapacak? iki yüz kırk metrekare halı dokuyacak bu kadarlık çalışmayla. Anlaştık mı? Bu kadar basit. Yapacak bir şey var mı? Çünkü burası altı çarpı üç on, on sekiz, iki çarpı dokuz on sekiz. Bu on sekiz de bu on sekizi götürecek. Yani buralar eşit olacak. O halde bununla da bu eşit olacak. Hop, cevap burada.